Çok değerli takipçilerim, Tayfun Taliboğlu Parkı'ndan selamlar. Bugün sizlere ünlü yazarımız Yusuf Atılgan'ın yapıtlarını tanıtacağım. Elimde gördüğünüz bu yapıtlar çok nadirdir ve çok çok da kıymetlidir. Ve bütün sahafların, bütün kitap severlerin peşinde oldukları kitaplardır. Evet, kitabı gösteriyorum değerli arkadaşlarım yakından. Bakın, Yusuf Atılgan. Arka sayfasını gösteriyorum değerli arkadaşlarım, bakın. Bu gördüğünüz kitap Karacan Yayınlarından yayınlanmıştır. Bodur Minare'den Öte, Yusuf Atılgan. Çok değerli arkadaşlar. Evet, tekrar gösteriyorum. Bu da ünlü yazarımız Yusuf Atılgan. Bu gördüğünüz kitap değerli arkadaşlarım, Karacan Yayınları Anonim Şirketi tarafından bastırılmıştır. Türk yazarlarıdır. Birinci baskıdır. Ocak bin dokuz yüz seksen bir ve çok çok nadir, kıymetli bir kitaptır değerli arkadaşlarım. Yusuf Atılgan denildiği zaman akla Anayurt Oteli gelir değerli arkadaşlarım. Bakınız, arka yüzeyi, merdivenler. Ahmet Haşim'in dediği gibi ağır ağır çıkacaksın bu merdivenlerden diyor ünlü şairimiz. Bu kitap Anayurt Oteli, görüyorsunuz arkadaşlarım, Bilgi Yayın Evi tarafından çıkarılmıştır. Kondisyonları bunların hepsinin çok çok temizdir. Birinci baskı bin dokuz yüz yetmiş üçtür değerli arkadaşlarım. Gösteriyorum yakından. Birinci baskı bin dokuz yüz yetmiş üçtür. Çok nadir bir yapıttır değerli arkadaşlarım. Yusuf Atılgan'ın Aylak Adam, Yapı ve Kredi Yayınları tarafından yayınlanmıştır. Dördüncü baskı bir kitabı. Her şeye karşı duran, karşı çıkan, karşı olan bir adam, aylak adam. Bir adı bile yok. C diyor Yusuf Atılgan kısaca. İnsan her şeye bunca karşıyken kendine de karşı olmadan nasıl sürdürebilir bir karşı yaşamı? C, Sıradanlığa, tek düzenliğe, alışılmışın kolaylığına hiçbir iş katlanmıyor. Hem farklıyı hem doğru olanı arıyor. Çabasının boşuna olduğunu da farkında üstelik. Zor bir karakter, zor bir yaşam, yalın bir roman. Değerli arkadaşlarım, gördüğünüz gibi Yapı ve Kredi Yayınları tarafından yayınlanmıştır. Üçüncü baskı bir kitaptır değerli arkadaşlarım. Diğer bir kitap yine Aylak Adam'ın Bilgi Yayın Evi'nden çıkan diğer bir versiyonu. Bakınız, arka yüzeyinde gösteriyorum. Yusuf Atılgan abimiz. Bu gördüğünüz kitap değerli arkadaşlarım bin dokuz yüz yetmiş dört ikinci baskı bir kitap. Değerli arkadaşlarım, çok çok nadir ve kıymetli bir yapıt. Yine Aylak Adam'ın İletişim Yayınlarından çıkmış olan romanı. Şekle bakınız arkadaşlarım. Gerçek sevgiyi arayan, böylece korkuluksuz köprüden yuvarlanmamaya çalışan aylak adam. Sinemalar, reş-, ressam atölyeleri ve değerli arkadaşlarım, meyhaneler, ressamlarla, aktörlerle sohbet, kitaplar, içki, gene içki, gene içki, gene içki. Dar bir çevre, sonra mutluluğa yaklaşıp yaklaşıp uzaklaşmalar. Romanın baş kişilerinden Sadık'ın deyimiyle bütün değerlerini yitirmiş, dayanacak bir şey arayan, henüz yolunu bulamamış aydın gençliğin tipik bir örneği. Cumhuriyet Gazetesi'nin bin dokuz yüz elli yedi elli sekiz, ben doğduğum yıl, Yunus Nadi Roman Mükafatında ikincilik kazanan Aylak Adam, Yusuf Atılgan'ın ilk romanıdır. bin dokuz yüz yirmi bir yılında Manisa doğumlu olup bin dokuz yüz kırkta İstanbul Üniversitesi Edebiyat Fakültesi Türk Dili ve bölümünü bitiren Atılgan'ın bin dokuz yüz altmışta yayınladığı Bodur Minare'den Öte hikaye kitabı demin tanıtmıştım ve yine yalnızlık bunalımını anlatan ikinci romanı Anayurt Oteli bin dokuz yüz yetmiş üç İletişim Yayınları arasında çıkacaktır değerli arkadaşlarım. Gördüğünüz bu kitapta üçüncü baskı bin dokuz yüz seksen beştir ve romandır değerli arkadaşlarım. Kitabın arka yüzeyinde gösteriyorum. Diğer bir kitap Aylak Adam, Yusuf Atılgan, roman, Varlık Yayınları, baskısı yok, binlerce Kıymetinde, lira değerinde bir kitap. Cumhuriyet Gazetesi'nin son roman yarışmasında Yusuf Atılgan'ın Aylak Adam adlı romanı ikinci armağanı kazanmıştı. Bugün size sunduğumuz bu eserinde yazar bir şehrin içinde maksatsız ve tedirgin bir yalnız adamına, aylak yaşayışına dikkatle değer bir ustalıkla önümüzde seriyor. Olaydan çok ruh tahlillerine önem veren bu eser, bu yanı ile son yılların romanları içinde bir özellik ve kişilik kazanıyor. Demin belirttiğim kitapların içinde en değerlisi bu arkadaşlarım. Hepsini beşle çarpar, beşe böler. Çok kıymetli, baskısı nadir. Diğer bir özelliği de bakın gösteriyorum. Bu kitabın sayfaları açılmamıştır. Açılmamış olması da onun değerini beş kat arttırır. Kondisyon mükemmeldir. Bu kitaba paha biçilemez. Çok değerli arkadaşlarım, ileride kitap tanıtımlarım devam edecek. Hayırlı cumalar diyorum. Rabbime emanet olun. Canlarımsınız. Sazın ve sözün sultanı Simsaroğlu Fırat Ergenekon.